Merhabalar, esenlikler, saygılar, sevgiler. Bugün 5 Ekim 2025 Pazar günündeyiz. Ben Kerem, diğer adımla Kamer Atlas. Bugünkü videoda yine her zamanki gibi doğaçlama konuşup daha önceki yazdığım yazılardan birini okuyacağım. Üstüne falan yorum yapacağım. Ama birazcık haftamızdan ve günlerimizden bahsedelim. Bu hafta henüz bitmedi. O yüzden bu hafta diyorum. Oldukça yorucu ve sövgülerle geçti açıkçası. Tabiri caizse sövgülerle geçti. Fakat hafta sonları, hafta sonundaki 1,5 günlük dinlenme kısmı yine yeniden şarj olmamı sağladı diyebilirim. Bugün pazar günü. Her pazar günü gelip video çekmek, böyle bir rutine sahip olmak hiç düşündüğüm şeylerden biri değildi. Bayağıdır. Ama böyle bir düzen oturttum. Zaten sadece pazar günleri müsaitim. Şu anki iş döngümde, şu anki yaşam tarzımda böyle bu vakitlerde müsait olabiliyorum yalnızca. Ama bulunduğum konumdan rahatsız değilim. Bulunduğum işten, şu anki rutinlerimden rahatsız değilim. Oldukça memnunum. Hatta uzun zaman sonra, uzun bir vakit sonra mutluyum da diyebilirim. Kendi hayatımdan, kendi döngülerimden, kendi rutinlerimden bayağı memnuniyet duyuyorum. Uzun süredir üretmiyorum açıkçası. Şiirsel ve edebi açıdan bayağıdır vakit üretim yapmıyorum. Aralarda birkaç istisna olabiliyor. Fakat onlar da işte anlık duyguların dijital notlara yansıması nezdinde gerçekleşiyor. Yine eskilerden bir <clears throat> yazıyı okuyup üzerine düşüncelerimi paylaşacağım. Bu zaten daha önce kanala iki tane videosunu yüklediğim günlük serisinden biri. Üçüncü bölüm olması lazım. Günlük 3 diye geçiyor. Günlüğün üçüncü kısmı kısa, yani ortada diyebiliriz fakat uzun sayılmaz. O yüzden okurken çok güçlük çekmeyeceğim. Bu yazıyı ayakta yazdığımı hatırlıyorum. Böyle hareket halindeyken yazdığımı hatırlıyorum. Hareket halindeyken bir yazım işine giriştiğimde böyle daha iyi şeyler çıktığını fark ettim. Çünkü hem vücudum hem zihnim aynı anda çalışıp hayatta kalmaya beni ikna ediyor. Yani bir yandan işte zihnim ilerle, hareket et, işini yap derken bir yanda da vücudum zihnimi dinleyip bana Hareket etmemiz, devam etmemiz lazım gerektiğini hatırlatıyor. O esnada da kafamda zaten milyonlarca hücre farklı düşünceyi bir araya topluyor diyebilirim. O yüzden de ya dijital dünyaya varsa elimde bir kağıt kalem bir şey yazıyorum. Sonucunda böyle yüzyıllardır insanların yaptığı gibi eserler ortaya çıkıyor. Girizgah kısmı bayağı sanki uzun oldu gibime geliyor. Ama bence yazıya geçmenin tam vakti olabilir. Evet, yazıya geçelim. Günlük 3 ile birazdan karşınızdayım. Hoşça kalın. Şimdilik. <clears throat> Günlük 3. Esenlikler. Bazı inançlar bazı zamanlara göre değildir ve bazen de en gerektiği zamanlarda işe yaramazlar. Bu varsayım çoğu zaman bu yaş almış bedeni ayakta tutuyor. İleride bir gün çiçeklerin tekrardan doğal bir şekilde açtığı zamanlarda güleceğimi biliyorum. Tanrı'nın çeteleme kazıdığı günlerin birinde eminim ki vakti gelince oldukça güçlü olacağım. Belki de Yüce Tanrı bana meleklerinden biri olma gücünü bahşeder. Kim bilir? İşin bayat latifesi öteki yanda kalsın. Fakat bugünün anlamını bilmediğim olumlu duygularının kaynağını bilmek isterdim. İnsan bedeni oldukça sıkıcı iken aniden sizi dopamin dolu bir yağmura tutabiliyor. <clears throat> Ben oldukça yol kat ettim. <clears throat> Bunu kimse inkar edemez. Biliyorum ki bu ansız gelen mutlulukların kaynağı dişimi oldukça sıkıp hiçbir şey beni durduramaz dememden kaynaklı. Mutluyum, mutlu olacağım ve mutlu olmak için çabalayacağım. Bu bilinmez bir diyarda bilmediğim varlıklarla savaşmamı gerektirse bile. Aşağılık insan duyguları, beni asla yenemezsiniz. Giydiğim betondan zırhımı delemeyeceksiniz. O gün geldiğinde dünyanın sahibiymişim gibi davranacağım. Ki aslında kafamın içinde nice krallıklara sahibim. Ama bu yüce sözlerde beni yaşamaya ikna ediyor. Esen kalın ve güçlü kalın. 19 Ağustos 2025 06:54 Salı. Evet, günlük 3 böyleydi. Şahsen kendi adıma güzel şeyler çıkarttığımı düşünüyorum. Yazının içeriği oldukça umutlu şeyler içeriyor bence. Başlangıçtan sona kadar acaba nasıl şeyler ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Günlük 4, günlük 5, günlük 6, günlük 7, günlük 8. Bunların hepsi zaten Kitabımda, defterimde saklılar. Onları okumak için de çok sabırsızlanıyorum. Hatırladığım kadarıyla 3. bölümden daha farklı şeyler içeriyor. Bazıları böyle öfke, sinir, eleştiri kavramlarını içerirken böyle zaman zaman umut dolu cümleler içeren bölümleri de var yanılmıyorsam gibi. Bu bölüm öyleydi. Umut denilen kavram bazen böyle bir anda size krallıklara sahipmiş gibi evrenlere, galaksilere, belki de Allah'ın veya neye inanıyorsunuz Tanrı'nın en sevdiği kuluymuş gibi hissetmenize neden olabiliyor umut kavramı veya sabahleyin gün ışığını yüzünüze, bedeninize aldığınızda böyle hissedebiliyorsunuz. Bunca yıl sonra, ne bileyim 20 yıl sonra işte bilinç kazanma kısmından hariç tutuyorum. 15 yıldır, 16 yıldır bir mutluluk arayışında olmamama rağmen, bir idealin peşinden gitmememe rağmen günlük hayatımda bile, yani gün içindeki hayatımda bile, haftalarımda bile bu kadar mutlu olduğumu düşünüp bunu yazıya aktarmam ve bunun farkına varmam bana tuhaf geliyor açıkçası. Çünkü geçmişe göz attığımda bundan 5 belki de 3-4 yıl öncesine baktığımda çok bir çare haldeydim. Böyle umutsuzlukla yıkanmış, sanki Tanrı'nın en nefret ettiği kuluymuşum gibi hissediyordum. Öfkeli, iğrenç, düşmancıl, toplumdan nefret eden biriymiş gibi hatırlıyorum kendimi. Ama şu anda yıllar bana çok merhametli davrandı. Bu konuda merhametli davrandı. Çünkü bazı insanları görüyorum. O insanlar ömürleri hayatı boyunca hep umutsuz kalıyorlar. Düşmancıl kalıyorlar, öfkeli kalıyorlar, sinirli kalıyorlar. Ve ben o insanlardan biri olmaktan son anda kurtulduğumu düşünüyorum. Eskiye nazaran insanlara baktığımda, sinirlendiğim konulara baktığımda eskisi kadar sinirlenmiyorum. Düşmancıl bakmıyorum. Bazı şeyleri çok çabuk unutuyorum artık. Çünkü hafızanız çok değerli. Hafızanız değerli olduğu için o hafızanızı kirlilikle inşa etmek istemezsiniz. Ben istemiyorum açıkçası. İnsan olmakta bayıldığım tek bir şey var. Sürekli kaydediyor. Zihniniz bir şeyleri kaydediyor. İnsan olmanın en güzel yanı bir şeyleri kaydetmesi. Fakat o kaydedilen görüntüyü hatırlamak için yetkiyi size bırakıyor olması.
Bu yetki olayı bence şöyle gerçekleşiyor. Kaydedilen görüntüler, anılar, bilgiler vesaire. Bunları hatırlamak tamamen bizim elimizde. Elbette çok fazla bilgi ve hatıra olduğu için bazı şeyleri hatırlamakta güçlük çekiyor olabiliriz. Ama bence insanın o ufak yetkisi bazen insanın elinde olan bir şey ve kötü hissettiğinizde, kötü biri olduğunuzu düşündüğünüzde veya kötü olaylara maruz kaldığınızı düşündüğünüzde bu olayları bertaraf etmek bence bizim elimizde. Özellikle zihnin iradesi şahsen bizim elimizde olduğunu düşünüyorum. Siz kötünün varlığına inanmazsanız, kötülüğü tamamen reddederseniz bence kötülük diye bir kavram asla var olmayacaktır sizin için. Evet, dünyada var, fiziksel olarak var. Etrafımıza çok fazla kötülük dönüyor. Sanki iblisler yeryüzüne inmiş ve zafer kazanmışlar gibi her gün böyle olumsuz, kötü haberlere maruz kalıyoruz. Ama bence iblislerin hepsini yenmek için sizin melek rolünüze girmenize gerek yok. Güçlü bir varlık olmanıza gerek yok. Sadece bu kötülük olayının zihninize girmenize izin vermesine izin vermeyin. Çünkü böyle şeyler ipini kopardığında sizi tamamen yok edebilir. Baştan sona yok edebilir. Ben böyle düşünüyorum. Belki de birileri beni izliyordur şu an. Çok fazla gereksiz konuştuğumu düşünüyordur. Ama bence olayın özeti bu. Olayın kıssadan hissesi bu. Harbiden de olayın kıssadan hissesi bu. Bazen lafı çok gevelemeye gerek duymamak lazım. Bazen olay budur. Olay bu deyip geçmek lazım. Umutluysanız umutlu kalın. Umutsuzsanız umutsuz kalmayın. Mücadele etmeye devam edin. Ben edeceğim. Etmeye devam ediyorum. Bugünlük sanırsam bu kadar. Esen kalın. Gülümsemeyi ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.